Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool.
C koşuyor. Koştu C. Insta S yedi sadece.
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
Varım var hala ha, atmadım.
Yok edildi.
Biri sağ. Backside.
Ayakta kalan son oyuncu.
Insta smoke yapacağım.
Ha. Haydi.
Aa koşuyorlar. Saldırı tek kanka.
Adamların biri çemsin yok ya, ne yapıyor ya?
Giriş girdi lan site'da.
Bir düşman kaldı.
Short mu lan? Short olabilir.
Ne yapıyorsun lan? O ne lan?
O ne lan?
O ses ne lan?
O ses ne? O ne?
Başka yolu yok.
Şey işte. E, Asil V iki.
Asil Phantom.
Versene kanka.
Onu da vuralım. Kırdılar mı oku?
Evet, çok kalabalık.
Kanka smoke içi vurdu kanka. Double door girdi hepsi. üç kişi double door girdi.
Var mı da buldular?
Girdi girdi.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ha, smoke içi vurdular beni kafası. Derim ya. Git double door'dan beni kaldır lan.
Double door var.
Spike yerleştirildi.
Sarmal bomba yolda. Sarmal
Görevin daha bitmedi. Düşman
dört kişi.
Bir düşman kaldı.
Helal, uzuna kaçıyordu kanka. Lan bombalarını kırın, bombalarını kırın. Oğlum otur düzgün kır.
Sarmal bomba yolda. Sarmal
Koru koru koru.
Ya o sesi duyamıyor amına koydum şeyi.
Otur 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 otur.
Düşünsenize. Şimdi ölüyormuş.
Verdik kanka bu arada. Patladı mı lan?
Uuu.
<laughs> Mutlu'ya bak nasıl kaçıyor. <laughs> Salaklar geldi öldü kanka. Adamlar bir de şerif merif.
Görüş sağlıyorum.
Bak samandan.
Drone gönderiliyor.
Bay bay.
Like bizde.
Spike ortada.
Atma şu siktiğimin smoke'unu kanka ya.
Ya amına koydum oraya şey atmış amına koyayım.
Spy... Buraya niye smoke atıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Kanka bu midi agresif almadığımız. Hop bir de kupak yaparlar.
Son turu.
Bir şey diyeyim mi? Onu çok doğru dedim.
Niye üstlerine koşuyorsunuz oğlum adamların ya? Bir de niye önden ben pikliyorum hala onu anlamadım ya.
Dönüyorlar. Girelim mi?
Bekle smoke'ları atmıyorum.
Girelim kanka. Şu arkaya taretini at lan.
Double mı lan o?
Açılmalarını
Açılıyor mu lan? Koşuyor mu lan o? Gel vuralım onu. Sağa dikkat etsene. Boş. kırk altı vurdum.
Dolduruyorum.
T P B.
Görüş sağlıyorum. Uç bakalım.
Sağa gidiyoruz kanka.
Kanka A'da adam hala duruyor şurada ya.
Son otuz saniye.
Sus sus.
Dinle.
on altı galiba. Hala sol kanka. İlk sol. Solunda, işte solunda, solunda, solunda.
Düşman yerde.
Helal oğlum titrek iyiyim.
Süre, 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 süre.
Ayakta kalan son on saniye.
<laughs> Robot nasıl patladı lan?
Enti.
Harbi o
Ya senin drone'unla oynayalım oğlum.
Koşuyoruz kanka. Backside'a yanınızı açacağım.
Siktir et koşma. Geç şuraya drone at.
<laughs> Geç şuraya dur.
Evet, aç, at drone'unu. Bekle drone'la oyna.
At kanka. Smoke'lar hazır bekliyor. Okey, taret orada. Killjoy arkada. O orada.
At smoke'ları gir. Taret öldü.
Kanka.
Dur kapatıyorum. Bekle bekle.
Lan açık.
Dur. Dört elim sakin ol.
Paranoya boşa gitti. Kim yok bak.
Killjoy sen side'da kal, adamların üstüne koş.
Dikkat.
Biz kaçıyoruz. Koş adamların üstüne, vur vurabildiğini.
Aa, smoke da.
Helal. Tamam güzel güzel.
Nice nice nice.
İşaretle. Bomba işaretle.
İşaretle Killjoy.
Ben ananı sikeyim ben.
Aa ananı yüz vurdum. Yüz vurdum, yüz vurdum. Yukarıda köşede köşede helal.
Helal.
Lan ben de olmasam var ya ananı. Ona göre bakarız. Sova gelsene Sova. Gel dur, Sova'nın drone'u.
Drone yok.
Tamam, smoke'lar hiç
Orb, orb alacağım.
Drone yok.
Sova sen alsana orbu.
drone yokmuş. Attım.
Solda.
<laughs> O nasıl da?
Solda bir.
Hani kaç.
Sağ yakın, sağ yakın, sağ yakın. Helal.
Kanka kırk vurdum helal.
C T çıkmış olabilir. Slow'um var, duvarım var.
Yok yok yok.
Kolum var.
Ama anım da var.
Nice. Duvarın arkası biri.
Double door.
Bir düşman kaldı.
Last duvar arkası.
Var arkası son.
Körü var kanka. Göremiyorum.
Ultisi var kanka bak çok yakın.
Çıktı lan.
<laughs> Ne yapıyor oğlum?
Ya Sova ne yapıyorsun Sova?
Nice bait lan Sova. Ha, tam kaldım.
Gel Killjoy ultisi. Killjoy ultisi var.
Aferin.
Şu araya gir kanka, aç ultini. İlk sağ yakın, ilk sağ yakın.
Yakın sağ yakın sağ yakın. Körü var.
Bridge burada.
Oo.
Go.
İyi antikör ha.
Nereye attı orası çocuğu?
Killjoy arkada taret yok değil mi yine? Helal oğlum, çok iyisin.
Helal oğlum.
Bak tek smoke'um kaldı. Ona göre oynayın.
Tamam. Nereye atacaksın biliyor musun kanka?
Benim, benim de bir tane var. Söyle diğerini ben atarım.
Double atayım bence. C T'ye doğru atayım.
Double da, double door at, double door at. Bekle bekle bekle.
Attım.
Bekle şu smoke'lar bitsin gireceğiz.
C'yi de attım.
Bekle. Skill'leri kullansınlar kanka.
Bekle bekle bekle.
Go.
Bekle. Gir şimdi.
Öldü. Sol.
Yakın sol, yakın sol, ilk sol, ilk sol, ilk sol, ilk sol sağ.
Düşman kaldı.
Sağda.
O da sağda.
C'de
Öyle bak.
Hello.
Hep kılacak alıyorum kanka, bu ne?
Kanka çok iyisin. Çok, çok iyisin.
Bak kanka tek tekrar C'ye ok falan atsana. Bu A'daki açılacak kanka. Siz gidin. Gidin siz gidin.
Tamam.
Ben şu A açılanı vuracağım kanka. Ondan sonra pıt dönüyoruz C şeye A'ya.
Pıt mı?
Pıt diye kanka.
Hadi oynayalım.
Aman aman tut.
O zaman ben fake bir smoke atıyorum sadece.
Killjoy arkaya sen yine taret at da. Smoke atma ya, sadece sova ok atsın cross.
Yok, bir tane açacağım, bir tane açacağım.
Ak açılıyor kanka. Oğlum ben bu oyunu bitirdim ya. Gel A'ya gel. Vurdum salağa gel.
Vur onu, vur onu.
Gel A'ya gel oğlum, bitirdim diyorum sana bu oyunu ya. Gel gel. Gel oğlum, bomboş ya bomboş ya gel.
Double door açılmış olabilir ha.
Hı.
Tamam anladım bomba.
Ultim de var.
Aa, ananı sikeyim.
Nice dash, nice dash, nice dash.
Oğlum oğlum lag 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 oluyor.
Uzuna kurdum, uzuna uzuna. Uzuna açık bomba.
Kanka benim...
Ananı sikeyim ben. otuz canı var haritada.
Anladın mı oğlum?
otuz canı var.
Gel Kijo'ya gel. Beraber oynayalım, ultim var çünkü benim.
Bomba açık bak, bomba açık kanka. Killeriniz de var.
Döndü döndü, arka yok.
Ben savunma, savunmadayken o şerefsiz hep buraya atıyordu.
Hı, döndü o.
Ben de buraya.
Ulti at, ulti at.
Şuradan.
Öldüm kanka ben. At at ulti at ulti at ulti at çözüyor. Brim ulti at.
Çözüyor çözüyor.
Oğlum sen de yaralamış yaralamış yaralamış.
Yaralanmış.
X var, X var, X var, X var, X var.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Kanka hiç bilmiyor, ne yapayım orada? Kanka Jet'in operatörü var. Ultim var, piklesene Jet. Sen pik... Öyle pikleme işte.
Ya
Öyle pikleme. Öyle piklenmez.
Ultim. Ultim var.
Bak bir dakika bir dakika. Şuraya geç şuraya geç şuraya geç. Bekle Killjoy.
Bekle oğlum, smoke atayım ya.
Dur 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 dur. Sakın pikleme Killjoy.
Oraya kurma duvarı.
Sakın pikleme Killjoy.
Yakın kur, adama yakın kur duvarı.
Killjoy sakın pikleme. Kal orada. Bana pikleme diyorum. Oğlum sen salak mısın ya?
Ya ne yapıyorsun?
Ben ananı sikeyim ben.
Kanka dalga mı geçiyorum ben de Killjoy?
Attığın duvar sikeyim ya.
Dalga mı sikerim?
Kanka bir şey denedik yani, bu kadar da yüzümüze vurulmaz.
Ben adamı kaldırınca pikle diyecektim sana oğlum ya. Anlamadın ki beni. Sattın şu an biliyor musun?
Bir orospu iki kere öldü aynen. Ya amını yiyeyim kanka ya. Ben işimi
Amacım hem
Oğlum koşma artık.
götümü sikeyim bakayım.
amacım hem kaldırıp hem kill almaktı. Demiyorsunuz ben konuşmayacağım.
Yap. Adam smoke vurdu beni kanka, what the fuck ya.
Arka C açıldı, C açıldı kanka, C açıldı.
Son otuz saniye.
B gel B. B gel. B gel lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldırmayacağım.
Son on saniye.
Koş koş yok.
Gözüm misin?
Hı.
Oğlum adam sekiz ping alıyor lan. Ama ben insta pick at, şey at, smoke attı. Açılır kanka.
Short oynuyorlar beni.
Ben oradaki ayı nasıl gördüm? Kanka burası üç, burası üç, burası üç. Shift'e dönsenize. Shift'e dön. Killjoy arkada yine tar.
Ya dört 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 dört.
Koş B'ye, koş B'ye, koş B'ye, B'ye koş.
dört burası dört dört alayı burada, alayı burada, alayı burada.
Duvarım yok, duvarım yok. Bu tarafını alacağım. Eminsin değil mi?
Kanka dört dört dağda, dört dağda.
C T'yi aldım.
Rakip öldürüldü.
Window aldım.
Bridge. A-Link Bridge.
Bir düşman kaldı.
Eh. Oğlum adamların Sage yok ya. En son sızarız B'ye. C gitsin Sova. Biri daha Sova'nın yanına gitsin.
Sonra cross sana. Sen açılıyor.
Açılıyor.
Gel o açılanı vuralım. Açılanı vuralım.
Sarmal bomba yolda.
Sen onu nasıl gördün? Sıkıyorum.
Evet.
Helal lan sana.
Geldi adam. Sen daha. Sola dikkat et.
Evet, burada bir yerde.
Kanka kırağa dikkat et. İlk sağa dikkat et.
Raze.
Görevin daha
Sol.
Aa smoke içinde. Sağda da içinde.
Verdiğimiz ele bak hele ya.
Harbi verdiğimiz ele bak kanka.
Duman atıyorum.
Site boş, A boş. A site boş beyler. A site boş.
Yani biz gidene kadar dönerler.
Hı.
Ama olsun.
Smoke harcadık. Tek smoke var kanka.
At. City'yi kap.
Ultisi var bir için. Bir için ultisi var.
İçin ultisi var. Baksana Heaven.
Sars.
Uzun açık kurdum.
Gel buraya. Buraya ulti atamaz. Buraya gel. Buraya gel.
Attım.
Arkaya mı attın?
Attım.
Sarmal bomba yolda.
Sana
Kullansın artık. Kill, kan Killjoy'un ultisi var. Benim ultim yok.
Geliyor. Kaçın bence.
Bana bir kill lazım.
Aa çok kötü lan. Tamam çok kötü.
Heaven'da.
Dedim.
Kaçamadım ben.
Gel sola.
yüz sekiz, yüz sekiz.
İşaretlesene Spike işaretle.
Sakin kanka. Sakin.
Ayakta kalan son.
Sağ sol.
Kanka.
Ya oğlum kaçsana zaten uzuna.
Şey yapacak. Şey yapamadım.
Gözcü yerleştirildi.
Beş, beş, beş.
Şu şunun üstüne operatörü var ya, beraber koşun.
Helal oğlum.
Gelecek.
Bomba yap.
Gelecek.
Ha elli vurdum, elli vurdum kötü. elli vurdum kanka.
Göstermeyin. Double'ları gösterme.
Sana.
Double door smoke için sızdı.
Bakıyorum da burada.
Kanka X'e City elli vurdum. X'e City City X'e City City.
Vuracağım. Sakin ol.
elli vurdum. Hadi abi. Oğlum son bıçakla J T S'si attım ananı yiyeyim.
Var ya. Ada kal bir info al yani. Gel şu A'ya hızlı bitirelim. A'ya.
Bekle.
Gel birim.
Sen.
Bekle, drone'um var, bekle.
At drone.
Şu altına Şunu.
Gel. Gel abi.
Arkada taret yok.
Hayır.
Şey kursana.
Spike A'da düştü.
Onda smoke attı ama gap var.
Arka yok değil mi?
Short gelir kanka.
Yok,
Sen short'a bak.
Hiç göstermesenize.
Kanka attı da attı. Evet.
Helal lan size.
Helal lan Sova. Ben eli verdik sanıyorum biliyor musun?
Yok lan hepsi bana odaklandı.
Aa lan kimse ölmemiş. Devam devam devam.
Kanka bekledim.
Kanka lütfen şu side'ı bırakma. Tek yüzünden ölüyor ya.
C'yi görmedim.
Oy! Kaç!
Ne yapıyorsun lan?
Arkası var.
Tık dedi oğlum.
Spike burada. Spike burada. Attı.
Arkası mı?
Yere attı.
Tamam götün kalkmasın, götün kalkmasın.
Var,
Kanka tık dedi lan. Var mı C'ye geleyim mi yardıma?
Yok.
Aç.
Boş.
Double'lar olmuş.
Double'ları alsana. Double'ları alsana.
Double'lar olabilir.
Yeterli double. Doğan abin orada.
Tamam boş double'lar.
Kaçtım.
Gel buraya can vereyim.
Senin için.
Ee, Killjoy C'de.
E duvar kırıldı.
Sen de dön. Sen de dön.
Duvar kırıldı. B gelmiş duvar önü. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun? E kanka be. Gel. üç üç double door var.
Double door girdi, double door girdi.
Duvar giriyor, double door C. Yardım. Gel.
Evet,
iki iki.
İkisi de orada mı?
Hı hı.
Bir üç kuracak. İkisi gelecek.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Ultisi var.
Killjoy en son C long'daydı bak. Killjoy en son C
Bu da uzuna kaçar büyük ihtimalle.
Saatte saatte.
Killjoy'un traplerini kırmıyor.
Biri side'da biri long.
Tamam ulti boşa harcadı.
Mal.
Helal.
Helal.
Uzuna kaçtı o.
Beraber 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 bekle bekle.
Beraber Killjoy'un traplerini kır. Fake atmadan trapleri kır.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yedi, yüz yedi, yüz yedi.
Helal oğlum sana be.
İşimi bölmeyin.
Elime bak sıcı sıcı. Sana.
Nereye atayım?
Side'a.
Gir gir iki vur. Breach'in flashlarını aldım.
Şey hala burada.
Backside.
Breach'in flashlarını aldım. Breach'in flashlarını aldım. Tek C.
Bak
Backside'da, backside'da. Kejo backside'da. Kejo.
Helal gir oğlum.
Helal.
Jett'in
Breach'in flashları
Sonra smoke lazım.
armor yok.
yok. Breach'in flashları yok.
Jett'in armor yok.
Gel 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 gel.
Kanka hiç peekleme, öyle kal. Öyle kal.
Sana. Kanka double door var.
Abi.
Yapma.
İlk side. Girdi side'da.
Ya kırk vurdum. Hemen de. Ne buldum? Breach'in flash'ı yok başka. Breach'in flash'ı yok. Onun da yok.
Backside.
Onun da yok. İkisinin flash'ı yok.
Bir düşman kaldı.
Gel double door last.
Double door.
Abi.
Double door. Peekleme kanka.
Kaç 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 kaç. Flash yok onun kanka.
Tamam. Attım ben.
Helal be.
Helal lan size.
Oh!
Saldıranlar kazandı.
otuz üç vurdu hayvan.
<laughs>
Hayvan.
Yavaş hayvan.
Ellerine sağlık.
Ya kanka ya. Bir çift flashlarını aldım diye.
Ya salak çok önemli bir şey değil mi? Mal çocuk. beş entry almışım ananı yiyeyim.
Evet. dört enter almışım. otuz üç on altı kanka ya.